Levent abi sen neler söylersin cezalara dair?
Ben raporları okumadım yani. Genelde Futbol Federasyonu'nun adalet duygusunda bu sezon başından itibaren sapmalar olduğu için Tahkim Kurulu, Disiplin Kurulu'nun ceza bu kadar mı gerektiriyor, bu kadar gerektirmiyor mu diyecek. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bunlar verilmiş gitmiş artık yani. Orada bir ceza var. Yardımcısı kim, neydi adı? Putin miydi?
Foti.
Foti değil mi? Foti.
Salvatore Foti.
Salvatore Foti. Şimdi Salvatore Foti ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Cem Pamela da top oynadı. Empati yapmasını isteyeceğim herkesin bu konuda. Ve bu empati yapması konusunda da Futbol Federasyonu Başkanı Hacı Osmanoğlu ve Mecnun Otyakmaz. Ben Hacı Osmanoğlu hukukum çok yok benim. Haluk Ulusoy'un babasının, rahmetli Saffet Ulusoy'un taziye gecesi ben kendisiyle tanışmıştım. O günden sonra zaman zaman görüşmeler oldu. Bir de en son burada ödül törenine geldi bizim. O zaman görüştüm. Mecnun Otyakmaz'ı iyi tanırım. İyi bir dostumdur. Çok delikanlı bir adamdır. Bak açık konuşuyorum. Öyle eğilip bükülmez. Yamulmaz yani. Hacı Osmanoğlu için aynı şeyler dile getiriliyor. O kadar yakından tanımadığım için şey kadar yorum yapamam Mecnun Başkan kadar. Mecnun Başkan hakikaten dimdik durur. Öyle kolay kolay boyunu eğdirtmez yani kimseye. Şimdi iki tane başkan ve ikinci başkanı şunu soruyorum. Bu Portekizli oyuncu size iki defa Portekizce, iki defa da İngilizce. Değil mi? O ve Ç harfleriyle başlayan lafları söyleseydi aileye yönelik siz ne yapardınız? Ben soru soruyorum. Çünkü yapabileceğiniz gücü biliyorum ben. Nasıl bir cevap verebileceğinizi, o andaki tavrınızın, ruh halinizin ne olduğunu ben biliyorum. Kaldı ki sabır sabır devam eden bir adam var. Buna 4 maç vermişsiniz, ödül gibi bir ceza. Bunun sözleşmesini feshedeceksiniz. Türkiye'de çalışma izni vermeyeceksiniz. Çünkü Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da bayrağında şu anda Avrupa'yı temsil ettikleri için Türk bayrağı var. Fark ediyorsan değil mi? Türk bayrağı var. Bu Barış Alper de bir Türk çocuğu ve Türk milli takımın oyuncusu. Tamam mı? Sen böyle bir adama ahlaksızca aileye yönelik sarf ediyorsun. Görüntüyü verdiler. Bak veriyorsun görüntü. Geliyor, geliyor, geliyor söylüyor. 4 maç ceza veriyorsun. Öyle mi? Ve bunu bildiğiniz halde. Siz buna müdahale etmiyorsunuz. Ben size sorayım. İki başkan ve ikinci başkana sorayım. Empati yapın. Bunu size hayatta birileri söylese ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Gücünüzün ne olduğunu ben biliyorum. Neler yapabileceğiniz gücü de ben biliyorum. Bu 4 maç alaycıdır. Ben diğerlerine bir şey demiyorum. Bu çirkin bir cezadır. Bu ödüldür bu adama. Çok net söylüyorum.
Yani kaç maç olmalıydı yani?
Ödüldür. Tabii, onu bilemem ben. Sezon sonuna kadar. Ya Allah aşkına Avrupa'ya bakıyorsun. Hakeme geldi. Fonseca Lyon hocası ne yaptı abi? Kafasını uzattı. 9 ay men cezası verdiler. Yanlış mı? Ha? Adaletten söz ediyorsunuz. Değil mi? 9 ay men cezası verdiler. Bu adam bile bile tahrik ederek ağır aile. Bu insanlar Karadenizli. Şeyde Karadenizli. Hacı Osmanlı Trabzonlu. O da Rizeli. Bu insanların aileleri yok mu? He? Burada 4 maç sonra burada deplasmana çıkacak. Ve bunu buraya sürmeye çalışıyorsunuz. Burada Fenerbahçe'nin tavır koyması lazım. Tavır koyması lazım. Ben Fenerbahçe'den bunu beklerim. Diğerleri için Mourinho 3 ceza vermiş, 5 ceza vermiş. Problem değil ki yani Mourinho sahada tutmuşsun. Mourinho ne dedi abi? Bak ben not aldım burada. Lyon hocasına Fonseca'ya 9 ay vermişsiniz. Bu lig kirli dedi. Ceza verdiniz mi? Yok. Bu lig pis kokuyor dedi. Bilseydim gelmezdim dedi. Bu böyle bir ligi yurt dışında kim izlesin dedi. Maymun benzetmesi yaptı. Burun sıktı ama TFF'nin disiplin kurulunun ahlakına göre bunlar suç değil ya. Orada oturuyorlar hukukçular. Onlara göre diyor. Sonra Başkan Ali Koç Kulüpler Birliği Başkanı olarak Türk futbolunun marka değerini yükseltmek için çalışıyoruz diyoruz. Marka değerine zarar veren insan bunlar ya, bu söylemler. Avrupa'ya rezil olduk. Bak verdiler şeyleri Avrupa'da yine. Geçen gün burun sıkmalarını bütün herkes verdi. Yayındaydık beraber.
Evet evet.
Vermediler mi?
Yani tüm dünyada zaten gündem olacağı belliydi yani.
Tüm dünyada gündem oldu.
Tabii.
Ha ben bunu söylemeye çalışıyorum. O zaman hiç ceza vermeyin ya. Futbol Federasyonu lütfen deyin ki ceza yok, hayat devam etsin diye. Hiç olmazsa en azından bir duruşunuz olduğunu söyler.
Jose Mourinho İspanya'da Real Madrid-Barcelona maçında Tito'ya yapınca 2 maç ceza almıştı.
Evet, evet.
Burada 3 maç ceza aldı.
Tamam, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ya bu söylemler, eylemler bir kaç kez kırmızı kart gördü Mourinho geldiğinden beri? Bu üçüncü mü oluyor?
Bakmadım. Tabii yani 3 vardır herhalde.
Avrupa'da kaç gördü? 2.
Evet.
Değil mi? Fatih Terim'e Ali Bey şey dedi, sicili bozuk dedi. Fatih Terim bir sezonda 5 kırmızı kart görmedi hiç. Kimin sicili bozuk? Mourinho'nun sicili bozuk.
Şimdi Fenerbahçe cephesi de şunu söylüyor yani Barış Alper'in ve yine Jose Mourinho Okan Buruk olayında karşı taraftan tahrik olduğunu söylüyor.
Evet. Evet. Ne yaptı futbolcu? Kenardan gidiyor.
Kulübenin önünden geçtiği söyleniyor.
Nereden geçecek abi? Hakemin hatası. <clears throat> İçeriden çıkarttı oraya. Nereden? Hakem akıllı olsaydı tam da Galatasaray tribünün önünden çıkarsaydı oyuncuyu kulübesinin. Hakemin zafiyeti kenardan çıkmış. Tribünün önünden yürüyerek geçerken işaret yaptı mı? Görüyor musunuz? Görüntü verdiniz ya. Yok bir şey. Adam geliyor konuşmaya devam ediyor. Cem Pamuk'un sorun empati yapsın.
Şu an ekranda.
Şunu görsün buyur. Aç bak görüyoruz burada ekranda. Bak yürüyor oyuncu. Kimse laf etmiyor. Ele kol hareketi yok. Bak bak konuşmaya devam ediyor. Bak bak konuşmaya devam ediyor. Bak devam ediyor. Sonra da eliyle de bir işaret yapacak. Bak bundan sonra bak. Bak görüyor bak. Ne yapıyor gidiyor. Temas var mı yardımcısına Mourinho'nun? Yok.
Barış cephesinden yok.
Tamam da bir sabır taşı var ya, yerinde çatlar.
Çatlar. Ben soruyorum futbol oynamışsan desinler bakalım ne oluyor eski futbolculara. Eski futbolcular dönemine denk gelselerdi. Yine sabrediyor. En sonunda dayanamıyor. Ya bu kadar insan olur mu ya? Bak hiçbir diğer cezalarla ilgili ben yorum yapmayacağım. Yapmayacağım. Ama şurada şu aileye edilen küfürün cezası karşılığı 4 maç, öyle mi? O zaman herkes etsin abi o çek küfürünü. Herkes etsin oyun içerisinde. Bunu örnek gösterecekler o zaman. Örnek bu. Kusura bakma. Örnek bu.
Yani lig sonuna kadar men mi olmalıydı? Yani böyle bir ceza yok da.
Ya tabii canım, yani vereceksin bu. Utanç verici bir şey ya. Fonseca'dan ders almıyor musunuz? Fransa. Fonseca nereli abi?
Fonseca Portekizli.
<laughs> Pardon. Ben onu vereceğim. Ben Portekizli hoca 9 ay futboldan men alıyor Fransa'da. Doğru mu?
Doğru.
E tamam, bu kadar basit. Ben ne söyleyeyim ya? İşte deve misali abi. Nerem düzgün ki demiş. Nerem düzgün ki demişler.
Ömer, şimdi ne var biliyor musun? Yani aslında Barış Alper, hepimiz maçtaydık. Barış Alper kenardan çıkarken hakemin sahanın içerisinden gidin diye göstermesinden sonra ve sahanın içinden gittiği süre içerisinde kalenin arkasına gidip suyu alıp oradan devam etmemesi veya tekrar içeri girerek oradan yürümesi, girdi çıktı.
Girdi çıktı, doğru.
O biraz tabii gerdi ortalığı. Dolayısıyla da yani ben Putin'in söylediklerini, Levent'in yani tabii şey yapıyorum, yani söylenmemesi gerekir. Ama bu ortamda söylendiği zaman eğer bunun karşılığı Türkiye Futbol Federasyonu'nda en ağır ceza neyse onu versin diyelim ama neticede oradaki talimatname ve statülerle yönetildiği için Profesyonel Disiplin Kurulu talimatla ceza maddelerinde ne söylüyorsa, ne soruyorsa onun üstüne çıkamaz. Onun dışındaki iş yönetim kuruludur artık. Yani ve o yönetim kurulu oradaki talimatnamelerin üstüne çıkarak da bir karar da alamaz. Yani bunu sezon sonuna kadar oynatmıyoruz veya gitsin mukaveste şey olsun, iptal edilsin gibi bir maddeyle veyahut da bir kararla onu alamaz. Çünkü öyle bir yetkisi yok.
Hayır, federasyon için demiyorum. Fenerbahçe için.
Ama hayır, sen dedin ya,
Fenerbahçe de rahatsız olabilir. Çalışma izni vermem. Vermem. Fenerbahçe rahatsız olmuyor mu bu işten?
aslında yani şöyle, ya tamam rahatsız oluyorsun ama yani bu rahatsızlığa gelene kadar bunu tek tek böyle ele aldığımızda bir sürü şeyi ayıklarız, bir sürü şeyi karşı karşıya çıkartırız veyahut da Galatasaray içinde aynı şekilde olan şeyler var.
Ya sen rahatsız olmuyor musun bu küfürden?
Fenerbahçe içinde olan şeyler var. Ama burada önemli olan biz hala sahanın dışını çok konuşuyor olmamız enteresan. Biz sahanın içini bir yere kadar konuşuyoruz ve maçtan sonraki olaylar, işte bizim hep beraber yayın yaptığımız süre içerisindeki aldığımız tepkiler, oradaki konuşulanlar, söylemler, bunlar biz tabii rahatsızlık verdi. Ve sahanın içerisindeki olayları daha çok sahanın Biz tabii futbol adamı olarak sahanın içinde kalıp pozisyon değerlendirmeleri, işte dizilişler neden oldu, neden bu ama biz hemen bak açılışı cezalarla açıyoruz mesela. Cezalarla konuşuyoruz.
Maalesef.
İstemez miyiz?
Gündem bu.
Burada gündem bu ama gündem bu olmasının getirmiş olduğu bir takım yan sıkıntıları da var. Bunlar bu gündemi yaratırken, bu gündemi yaratan insanlar devamlı işte ne oluyor? Galatasaray ile Fenerbahçe arası ister istemez geriliyor. Beyanatlar, maçtan sonra çıkılan beyanatlar, konuşulan ve verilen bir takım sözler, sosyal medyada dönen şeyler. Şimdi sen Galatasaray, Fenerbahçe artık birbiriyle o kadar kutuplaştı ki Ömer. Yani sahanın dışından daha çok, sahanın içinden daha çok sahanın dışı konuşuluyor. Ve sahanın dışındaki bu konuşmalar Türk futboluna inanılmaz yara veriyor. Özellikle de iki camiaya müthiş bir zarar veriyor. Şimdi Metin Bey'in bitti zaten.
İki cami arasındaki dostluk bitmiş abi. Bitti, böyle bir dostluk yok.
Hocam Murat abinin de bir görüşünü almak isterim.
Peki. Tamam.
Murat abi, cezalara ne diyorsun? Ki ilginç örnekler de geliyor, onları da konuşacağız az sonra. Biraz geçmişe dönüp.
Yani ne olursa olsun verilen cezalar tartışmaya açık. Yani ama bu açıkçası sürpriz de yok. Yani neden sürpriz yok? Tabii ki sezon başından beri Profesyonel Disiplin Kurulu'na, Hukuk Kurulu'nun yaptığı sevklerde hep maddelerin içeriğine bakıldığında işte yeri geliyor 3 ile 6 maç, 5, 10 maç, 4, 7 maç, işte para cezalarını falan oranlarına göre sevk yapılıyor. Ama disiplin kurulu değerlendirmesinde hep alt kademelerden ya da sevk edilen maddeleri değiştirip başka maddelerden ceza verdi. Yani bu sadece Fenerbahçe için değil, Galatasaray'a da, Beşiktaş'a da, Trabzon'a da, diğer kulüplere de oldu.